Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde bizim küçük Barbie'miz evinde oturuyor. Çok yalnız. Bu yüzden de canı çok sıkılıyormuş. Biz de İpek'le onu mutlu etmek için ona bir sürpriz yapmaya karar verdik. Ve onu yeni bir Barbie ile tanıştırmaya karar verdik. Evet İpekciğim, Barbie'mizi yeni arkadaşı Barbie Chelsea ile tanıştırır mısın? Merhaba yeni Barbie'miz. Ama önce kutusunu açmalısın. Hadi bakalım. Önce kutusunu aç, Barbie'lerimizi tanıştır. Ardından yeni bir sürpriz geliyor Barbie için. İpek, yeni Barbie'miz çok güzel görünüyor. Birlikte çok iyi arkadaş olup mutlu olacaklar bence. Hadi hemen kutusundan çıkar, merak ediyoruz, bize de göster. Evet, çok güzel yeni Barbie'miz. Üstelik İpek gözlükleri de varmış. Çok havalı. Hadi onları tanıştır bakalım. İki Barbie'yi tanıştır, karşılıklı otursunlar. İpek, Barbie'ler çok mutlu oldular. Birbirlerini çok sevdiler. Çok iyi arkadaş oldular. Bravo sana. Yine çok güzel bir şey başardın. Ama biliyor musun? Bitmedi. Barbie'miz sürekli evde olduğu için kuaföre de gidemiyormuş. Bu nedenle çok üzülüyormuş. Biz de İpek'le düşündük, bunun bir çözümü olmalıydı. Ve ne yapacağımızı bulduk.
İçinde o şey var.
Evet, İpek kuaför oldu. Şimdi Barbie'nin saçlarını istediği gibi yapacak ve tabii ki Barbie'miz daha da mutlu olacak. İpek, hadi o zaman başlayalım mı? Sen bize o kuaför çantanda neler var tek tek göster. Neler var orada İpekciğim? Çok merak ediyoruz yine. Hmm, Barbie'nin tarağı, aynası, şapkası. Başka neler var? Evet, tacı, saç kurutma makinesi. Bunlarla Barbie'nin saçlarına çok güzel şekiller verebilirsin İpekciğim. Galiba sen yine çok başarılı bir kuaför olacaksın. Birazdan. Bir tarağı daha varmış burada. Evet, çok güzel. Başka? Hmm, tokalar da var. Bunlarla Barbie'lerin saçlarını süsleyebilirsin.
Ne dersin İpek? Malzemelerini de çıkardığına göre başlayalım mı? Önce bir de burada kuaför salonu hazırlamalıyız. Kuaförümüz evimize geldi. Şöyle aynamızı ve sandalyelerimizi yerleştirdik mi? Sanırım bu iş tamamdır.
Bana da geldi. Zaten.
Evet arkadaşlar, İpek çalışmalarına başladı. O şu an çok harika bir kuaför oldu. Barbie'nin saçlarına tarağıyla şekiller vermeye başladı. Sanki bizim küçük Barbie de biraz biraz mutlu olmaya başladı saçlarını tarayınca. İpek, neler yapıyorsun başka Barbie'nin saçlarına? O saç kurutma makinesiyle saçlarını mı kurutuyorsun? Evet. Saç kurutma makinesiyle İpek Barbie'mizin saçlarını da kuruttu. Başka neler yapacaksın?
Bunu takayım.
Hmm, tacını takacak.
Ve bunu bunu takayım.
Diğer tacını mı takacaksın?
Ha, bunu.
Tamam, karar senindir. Bence Barbie'miz hangisini takarsan çok güzel yapacağın için mutlu olacak.
Şu güzel oldu.
Değil mi? Çok güzel oldu.
Ben takmadım buraya.
Öyle takalım, tamam.
Çünkü
Nasıl istersen.
bu gözlük
İpek çok güzel oldu. O taç Barbie'mize çok yakıştı. Ama sanki biraz daha saçlarını taramalısın bence. Biraz daha fönlemelisin ya da şekil vermelisin. Hala çok iyi görünmüyor sanki.
sanki biraz daha.
Evet, <laughs> sanki biraz daha taramalısın.
Bak.
Ben de aynı fikirdeyim.
Anneye de böyle.
Evet.
Sen tutsun anneyi.
Evet, ben aynayı tutabilirim. Çok incesin İpek. Barbie'nin kendini görmesi için ona ayna tutmamız gerektiğini düşünüyor İpekciğim. Nasıl Barbie, kendini beğendin mi? İpek çalışmalarına hızla devam ediyor.
Anne bu ne?
Tatlım, o da Barbie'nin tokası.
Takı.
İstersen saçlarına onu da takabilirsin.
Hayır, bunu takayım.
Diğer tacı mı takacaksın?
Hı hı.
Evet, tamam, olur. Bir de onu dene bakalım nasıl olacak. Belki Barbie onu daha çok beğenir.
Aa, takılıyor.
<laughs> Haha, evet, takılıyor İpekciğim.
Duyamadım.
Çünkü o tokaların hepsi Barbie'nin. İpek, nasıl? Kuaför olmak eğlenceli mi?
Evet, eğlenceli.
Evet, İpek de eğlenceli olduğunu düşünüyor. Bence de çok güzel yapıyorsun bu işi.
Evet.
Sen çok iyi bir kuaför oldun. Evet, aynen, bence de öyle, biraz daha taramalısın saçlarını. Çünkü çok karışmış.
Uy.
Barbie uzun süredir evde kaldığı için kuaföre gidememiş. Çünkü hepimiz bu ara hep evde kalıyoruz sağlığımız için.
Ay, tutar mısın? Bakamıyorum.
Yine mi ayna tutmamı istiyorsun? Tamam olur, sana yardım edebilirim. Barbie, aynada kendini nasıl görüyorsun? İpek şu anda diğer tacını da takmak istiyor Barbie'ye. Hmm, İpekciğim, bu da çok yakıştı. Ama sanki bir şey söyleyebilir miyim?
Güzel.
<laughs> Galiba sen bu tacı ters taktın İpek. Çok güzel ama ters taktın. Şöyle çevirmeliyiz. Bak, şimdi oldu. <laughs> İpek Barbie'nin saçlarına son olarak küçük tokaları da takmak istedi. Ama bize de göster İpek. Merak ediyoruz. Nasıl olacak? Hmm, çiçekli çiçekli tokalar. İpek, biliyor musun? Bu tokalarla Barbie'miz çok sevimli oldu. Sen hala saçlarını tarıyorsun. Beğenmedin galiba.
Biraz diyorum.
İpek bu arada kendi saçlarını da taramaktan vazgeçmiyor. Aynı işlemleri kendine de uyguluyor. İpek nasıl? Senin saçların da güzel oldu mu?
Kendini, kendini görüyor.
Kendini görüyorsun. Bu arada bugün çok şıksın yine. Çok şık bir kuaför olmuşsun. Evet arkadaşlar, biz bugün Barbie'mizi yeni bir arkadaşıyla tanıştırdık. Üstelik İpek onu mutlu etmek için bir de kuaför oldu. Bu durumda Barbie'miz çok mutlu oldu.
Bana da taktı. Bak bana da taktı.
Şu an o kadar mutlu görünüyor ki. İpek, ellerine sağlık. Yine çok güzel şeyler başardın. Barbie'mizi çok mutlu ettin. Arkadaşlar, bize abone olmayı unutmayın.
Hayır. Sonra
Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. İpek, sen de arkadaşlarınla vedalaşır mısın?
Hoşçakal.